Evet.
Şimdi o beton var ya, beton ev değil.
Evet.
Onun orada yolun kenarında beton ev var bak. Daha hemen az ilerisinden görünmüyor o şeyden, keften görünmüyor dayımların evi.
Evet. Evet.
Baba değil mi? Şeyler mi?
Tahsin dayı.
Tahsin mi?
Nazım dayı.
Nazım mı Tahsin mi?
Gece bu ışıklar yanıyor ki manzarası çok güzel oluyor ya.
Tahsin.
Hadi hadi tamam.
Sen serinden getirir mi hocam, onu bilmiyorum.
Gidiyoruz artık.
Bizi çek.
He?
Bizi çekme.
Çektin mi?
Bırak.
Var gittiler.
Zaten oğlum.
Aşağı dön, aşağıya git. Hadi. Aşağı indir.
Orada oraya bir atlasam boğulur.
Volta atarsın.
Ne?
Ay bu halıları kim bıraktı burada? Ay ben de onu soruyorum sana.
Değil, Eda, Eda, ana, ana,
İki bir çift şey. Çift araştırıyordu ya.
Sen duman çıkıyor.
Bunun ışığı nasıl yanıyor ya?
Lan tabi bu ne?
Nasıl dur?
Ben bakabilir miyim?
Gel beni çek. Dur diyene kadar. Dur dur.
Artı gibi değil mi böyle yarısı artı? Sanki görüşürüz. Çekeyim mi?
Buradan değil, basma.
Ya. Şu kırmızı da. Şarjı bitti.
Bağlamış mı?
Bak daha ya.
Mercimek gibi iç bağlar.
Mercimek.
Mercimek tanesi de vardır.
Hocam sizin gittiğiniz döndüğünüz yolu işte o evlerin birisi işte o o
Evet.
orası.
Yukarı yol gidiyor.
He.
O oraya, oraya kadar git.
Ha.
Geçti.
Az bakayım. Az da sivrisin var.
Gidiyoruz gidiyoruz, araba bizden aşağıda kalıyor.
Güzel.
Ulan ince dudak gelmeye yer yoktur dedim.
Dayı aşağıda.
Biz dedim geride her gün sabahtan sapmamız lazım dedim.
Burası Alem Bey geçiyor hocam.
Şu, şu evin yanından oradan Uli sapıyorsun.
Heh.
Uli'ye geldik mi sapmadık.
Heh. Ha, oradan aşağı çarpıyor.
He, he, ondan aşağı tabii.
Bunu şey, gezmiş olduk, ne yapacak? Bizi bağlayan yok ya, niye gittin diyen veya kısan kimse yok.
Vah.
Aynı ben şeye giderken Adıyaman'a gidiyorum.
Hocam eskiden...
Sivas'ta şey üzerinden gideceğim. Kangal üzerinden gideceğim.
He.
Dönmüşüm Sivas Hakik, Hekik miydi? Hakik miydi? Bir ilçesi var. Oğlum gezdik ha.
Eskiden köprü başında, köprü başında o arada Adem Baba'nın o arada şey vardı. Güven Park vardı biliyor musun?
Evet.
Ha işte onun evi hemen ha burası.
Adem babamın ne bilmiyorum.
E, yerleri de ha bu aşağı doğru ha böyle.
Adem baba.
Bizim o, bizim şeyin başına doğru, karşıya doğru gel.
Öldü ben. Adem baba bu.
O adamlar gidiyor bak.
Hiçbir ha burayı çekmiyor, ya çekmiyor. Ha burada, ha burada, ha burada, hemen ha buraya. Ha burayı çekelim.
Araştırdım mı fark et.